Yeah. Sokaklarda yıldızlar, hayallerim yıkık. Her adımda herkes beni hep kıskanır. Kral oldum mahallede, kimseye alık. Hayallerim duvarlarda, şairler uykuda. Siktir git kendine, çal kendine bardaktan. Çıkmaz sokaklarda kalın olur duvarlar. Dilimizde tek laf, herkese birer derman. Yakarız ışıkları, oldururuz harman. Annem her gece der yap bir işler güçler, paçayı kurtar artık yoksa seni işler. Ben de derim ki valizlere sığmadık biz, zaman bize işledi yarını kurtar bizsiz. Siktir git kendine, açılan yaralar kapanmaz. Dumanlarda kaybolur, sigaram içimi boğmaz. Hedefleri vururuz, hiç şaşırmaz kolumuz. Gönlümüzde bir hata, lafımız olmaz konumuz. Kül ederiz her yeri, yıkıkları bırakırız. Herkes bize bakar, adımlarımız korkutmaz. Duvarlara çizeriz, hikayeler unutulmaz. Islıklarla konuşuruz, düşler boğulmaz. Siktir git kendine, çal kendine bardaktan. Çıkmaz sokaklarda kalın olur duvarlar. Dilimizde tek laf, herkese birer derman. Yakarız ışıkları, oldururuz harman. Annem her gece der yap bir işler güçler, paçayı kurtar artık yoksa seni işler. Ben de derim ki valizlere sığmadık biz, zaman bize işledi yarını kurtar bizsiz. Siktir git kendine, açılan yaralar kapanmaz. Dumanlarda kaybolur, sigaram içimi boğmaz. Hedefleri vururuz, hiç şaşırmaz kolumuz. Gönlümüzde bir hata, lafımız olmaz konumuz.